Size merhabalar, hayırlı cumalar, mutlu, güzel günler diliyorum sizlere. Haftanın son iş gününde sizler için yine bugün de izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. E, dün üyelere özel kahve falı da baktım arkadaşlar. Geç bir saatte paylaştım, anca o zamana kadar e, fırsatım oldu. Eğer kanala katıl butonuna tıklayarak üye olan kişiler o videoyu henüz izlemedilerse izlemeyi unutmasınlar. Üyelere özel kahve ve tarot falı videolarım da gelmeye devam edecek. Bu arada burçların iki bin yirmi beş yılı kahve fallarına başlamıştım. iki bin yirmi beş yılı tarot fallarını yorumlamıştım. İzlemediyseniz burcunuzun iki bin yirmi beş yılı tarot falını izlemeyi unutmayın. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Ee, ve dün itibariyle de Koç burcuyla başladık. Bugün de Boğa burcuyla devam edeceğim. Yetiştirebilirsem ikizleri de bugün bakacağım. Yetişmezse e, yarına kalacak ama bütün burçları astrolojik sırayla tamamladıktan sonra Ocak ayı açılımlarına da başlayacağım arkadaşlar. Biraz yoğunluk oldu bu yıl, e, yıl sonu olması itibariyle aslında genel bir açılım yapıyorum iki bin yirmi beş için. Bundan dolayı. Evet, böyle hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra şöyle fincanınızı açalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için önemli. Evet, şöyle fincanınızı sizlere de gösterelim bakalım. Evet, kafanızda çok fazla soru işareti, kafa karışıklığı olmaya başlamış. Aslında şunu görüyorum, kafa karışıklığı normalde olumsuz bir şeydir. Çünkü kafanızın karışması e, sizi genel anlamda bir düşünceli yapacağı için e, tabii ki iyi hissettirmez. Fakat burada aydınlık olduğunu görüyorum. Yani kafanız güzel sebeplerle karışacak ya da kafa karışıklığınız güzel şeylere vesile olacak diyebilirim. E, bundan dolayı yaşayacağınız e, kafa karışıklıklarının zihninizi açması, aslında sizi aydınlatması gibi durumlar yaşayacaksınız. Bir gökkuşağı çıkmış arkadaşlar. Bu ne demek? Diyor ki hayatınız böyle sıkıntılı bir süreç geçirdikten sonra bir anda bir renklenmeye başlıyor. Hani yağmur yağdıktan sonra güneş açtığında bir anda, yağmur yağarken daha doğrusu o gökkuşağı çıkar. İşte tam olarak böyle bir şey. Yani bir anda hayatınızın hani siyah beyazdan renkliye bir anda geçişiniz olacak gibi diyeyim aslında. Yani çok bir vakti yok. Birkaç haftalık süreçte ani bir değişim, ruh halinizde de ani bir yükseliş hissedeceksiniz. Ve şurada ben bir, iki kişiyi sarılırken görüyorum. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Bir kadın bir erkek gibi görünüyor. Özellikle hayatınızda e, şu an için bir küslük, kırgınlık, uzaklık, soğukluk, mesafe bir şey varsa barışacağınızı söyleyebilirim. Ya da hayatınızda birisi yoksa giderek o bir flörtleşmeyle yakınlaşma gibi durumlar söz konusu olabilir kısa süre içerisinde.
Evet, küçük bir kedi. Ufak ufak hissettiğiniz şeylerin sizde büyük yankıları olacak. Yani diyor ki, evet, bazı şeyleri ufak da, ufaktan ufaktan hissetmeye başlayacaksınız. Bazı ufak olayları hissetmek ya da büyük olaylara dair ufak ipuçlarını hissetmek diyeyim. Ama hissedeceksiniz arkadaşlar. Kediler burada psişik güçleri temsil eder. O yüzden bu mesajları evrenden bir şekilde almak, bazen hislerinizle, bazen rüyalarınızdan aldığınız mesajlarla ama çok yoğun bir şekilde hislerinizin sizi yol göstermesi diyeyim. Evet, burada bir de her işiniz acele sanki. Sürekli bir şeylere koşturuyormuşsunuz gibi. Yani iş yükünüz, yapacaklarınız mı fazla yoksa biriktirdiğiniz için mi böyle bir yığılma var onu bilemiyorum. Ama sürekli bir şeylerle uğraşabilirsiniz. Bu ara çok fazla koşuşturma içerisinde olabilirsiniz. Bu görünmüş. Kendinizi bir yerden kurtardınız mı veya birinden? Çünkü bir o duruşu ben burada görüyorum ama size tarif edemem yani. Öyle bir hani arındım, kurtuldum, oh duruşu. Hani böyle bir e, sanki rüzgara karşı kendinizi almışsınız. Ben sonunda yaptım. Ya aslında bu cesaret edemediğiniz bir şeye cesaret etmek. Ben ona ağzının payını verdim. Ben ondan ayrılabildim. Toksik birinden kurtulabildim veya işte güçsüz olmama ya da hani param yok diye mecburen katlandığım bir şeye güveniyorlardı. Ben oraya eyvallahım yok deyip çektim gittim gibi bir tepki arkadaşlar. Artık nedir sizin hayatınızda nasıl olur bilemem. Evet, sanki bir gelin, bakın dua bile var, şunu görüyor musunuz? Bir muradın gerçekleşmesi. Hiç kadın ya da erkek olmanız hiç önemli değil. Hani beni izleyen erkekse de gelinlik ne alaka demesin. Arkadaşlar bir muradınız oluyor. Yani bir isteğiniz çok, sizin için çok önemli olan bir isteğiniz gerçekleştikten sonra da size bir yol görünüyor bu arada. Yani e, bu yol fırsatı ondan sonra çıkacak diyeyim. Bu isteğiniz ne hiç bilmiyorum. Siz biliyorsunuz isteğinizin ne olduğunu arkadaşlar ama sanıyorum bir on beş güne kadar böyle bir durum yaşayacak ve çok sevineceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu gerçekten çok olmasını istediğiniz bir şey. Tamamen dua ile beraber çıkmış yani bir gelinlik. O denli bir şey. Evet. Ya burada bir kişi var ama yaptığıyla söylediği çelişiyor. Ama şimdi çelişiyor deyince öyle bariz bir çelişki fark etmeyin. Yani bariz bir çelişki görünmüyor. Daha üstü kapalı bir çelişki. Bunu nasıl anlatsam diyeceğim. Evet dur, ben kendimden örnek vereyim. Evet, aklıma bir örnek geldi arkadaşlar. Benim üniversite dördüncü sınıftayken hatırlıyorum. Tam olarak okuduğum bölüm, ben halkla ilişkiler ve tanıtım mezunuyum arkadaşlar. Tam bu bölümün dersi, belki isminde ufak tefek revizeler, değişiklikler olabilir ama tam olarak halkla ilişkiler tam bölüm dersi, alan dersi. O derse giren hoca bize sürekli halkla ilişkiler mesleğini övüyor. Ama kendisi de yani direkt o dersin zaten hocası, yani hani sosyoloji, psikoloji falan değil, direkt o dersin.
İşte halkla ilişkiler şöyle iyi bir meslek, böyle harika bir meslek. Ya öyle bir anlatıyor ki sanki dünyanın en iyi mesleği halkla ilişkiler de, yani diğer meslekler sonradan kurulmuş gibi. Bu bana çok samimiyetsiz gelirdi. Neden? Madem bu kadar güzel bir meslek değil mi? Bak şunu diyebilirsin, halkla ilişkiler güzel bir meslek. Evet, bu bir görüştür. Fakat dünyanın en harika mesleğiymiş, çok havalıymış, çok bilmem neymiş gibi anlattığın zaman ben senden öğretmen değil, halkla ilişkiler e, personeli, müdürü neyse onu olmanı beklerim. Ama sen gelmiş öğretmenlik yapıyorsun. Halkla ilişkilerin öğretmenliğini yapıyorsan eğer sen demek ki halkla ilişkileri değil öğretmenliği seçmişsin meslek olarak. Madem sen de bu bölümün mezunusun, niye yapmadın bu işi? Anlatabildim mi? Bakın burada bir çelişki var ama bu çelişkiyi herkes göremez. Sizdeki de bu. Yani çevrenizde birinin size akıl verdiği bir şeyi kendi hayatında uygulamamış. O yüzden lütfen e, dikkatli bakın. Aklıma bu örnek de bir anda geldi bu arada. Yani e, üniversitedeyken gıcık olurdum çünkü. Ben bir insanı sevmiyorsam da orada bir şey vardır yani, hissederim. O yüzden de şu an bir anda çıktı aklım, aklıma geldi arkadaşlar. Evet, bir kum saati var. Bir şey mi bekliyorsunuz? Hani zamanın dolmasını bekliyorsunuz. Süresi gelse de şu olsa diye heyecanlı bir bekleyiş var. Hani bir geri sayım gibi sanki. Merak etmeyin diyor. Çok da bir vakti kalmamış zaten. Ee, süresi neyse bekliyorsunuz ya. Olacak. O yüzden bir içiniz rahat olabilir. Evet, biriyle tartışmanız var ama bu tatlı bir tartışma. Neden? Çünkü tartışırken e, verdiğiniz tepkiler karşınızdakini direkt ikna ediyor bir şeylere. Bunu görüyorum. Yani direkt böyle e, üstünüze gittiğini fark edip geri çekilmesi ya da e, hani tamam ben neden harekete geçmiyorum düşüncesini yerleştirmesi. Yani çok tartışma, ya böyle kavga etmeden o kişiye yaptırıyorsunuz yani aslında. Özellikle yaptırma çabanız da yok bu arada, onu da söyleyeyim. Hani çünkü e, burada şöyle bir şey olmuş. Yapmazsa da yapmasın artık. Hani net bir duruş sergilemek diyeyim. Bunu sergilediğiniz takdirde bu kendiliğinden oluyor sanki. Evet, bir yerden çıkmaya çalışıyorsunuz bu arada. Size baskılandığınızı hissedebilirsiniz bir yerlerde aslında. Ya buradan bir kaçış yolu arıyorum ben. Evin içerisinde baskı görüyorsam o evden gidiş yolu ararım. İş yerinde baskı görüyorsam oradan çıkış yolu ararım ama buna benzer bir durumla ilgili bir çıkış aramak diyeyim. <clears throat> Ve şöyle tabağınıza geçmek istiyorum. Tabaktakileri de yorumlayalım bakalım. Evet, ufak bir şekilde ortalığın karışması diyeyim ama yani şöyle e, ortalık karışmıyor aslında. Bir anda hızlı bir şekilde gündem değişiyor gibi bir şey. Bir anda ne oluyor falan deyip hani şeyden düşünün ya, ülke gündeminde böyle haberlerden mesela bir şeyi günlerce konuşuyoruz, sonra bir anda bir olay oluyor, o tamamen unutuluyor, bambaşka bir olaya geçiyoruz. Ya bunun gibi onu unutturacak yeni bir gündem ortaya çıkabilir, var olan gündemi unutturacak diyeyim.
Bir de parayla ilgili konularda tartışmanız olabilir arkadaşlar. Ya çok e, harcama ya da çok kısma ile ilgili. Yani sizin ve işte partnerinizin, eşinizin veya ailenizin işte o parayı birlikte yönettiğiniz veya birbirinizden maddi anlamda etkilendiğiniz kişilerden bahsediyorum. Burada bir sorun var. Birinizin çok harcaması, diğerinin çok cimri olması ya da cimri değilse de çok çekiniyor, sürekli plan yapıyor, işte harcamamalıyız vesaire. Hani bu da olabilir. Hanginiz hangisisiniz orasını bilemiyorum ama e, sanki iki zıt kutup e, birbiriyle bu yüzden bir e, çelişki yaşıyorlar gibi böyle bir durum. Evet. Üst üste birkaç kişinin sıkıntısını dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ara birazcık dert babası olabilirsiniz. Ee, aslında bunu güzel tarafından bakın. İnsanlar demek ki size güveniyor. Sizi dert ortağı seçiyor. Sizi hani onu anlatırsam beni anlar, rahatlarım diye düşünüyor. Ama biraz siz tabii biraz fazla negatif enerji üst üste dinleyeceğiniz için maruz kalabilirsiniz. Etkilenmemeye özen gösterin diyeceğim. Evet, bir kişiyle gireceğiniz bir inatlaşma sizin için iyi olacak arkadaşlar. Çünkü bu inatlaşma sayesinde bir şeyleri başaracaksınız diyeyim. Görürsün, madem öyle ben de yapayım da gör gibi bir azim yüklüyor aslında bu size. Gerçekten bazı şeyler için bazen de biraz azme ihtiyacımız vardır. Yani o dipten kendimizi dip, duygusal olarak dipte hissettiğimizde onu oradan çıkmaya çalışırız ya daha çok. Hani bunun gibi bir şey aslında. Birinin sizi duygusal olarak hani hissettirdiği şeyden kurtulmak için bunu yapmanız. Yani mesela babanız size senden adam olmaz dedi diyelim. Mesela bu lafın size dokunup görürsün ben işte şurada bir müdür olayım şunu yapayım da gör gibi bir azim getirmesi. Anlatabildim mi? Yani o orada bir o hakareti işitmeseniz, o ötekileştirmeyi bunu yapmayacaktınız gibi bir şey. Evet, birilerine bumerang atıyorsunuz. Yani bu şu demek aslında. Ee, bana söyledikleri şeyleri aynen kendilerine iade ediyorum. Aynı şekilde. Yani aynı laflar dönüp duruyor aslında, onu söyleyeyim. Hani sürekli de e, birilerinin laf atma durumu da var size karşı ama burada şu da var. Ya diyorsunuz ki onlar benim sinirlenmeme, cevap vermeme, kendimi savunmamı vesaire bekliyor ama ben bunları yapmayacağım. Ne dediyse aynı karşılığı alır o kadar gibi bir şey. E, aslında verdiğiniz tepkiler daha çok bu yönde. Evet. Hane içinde böyle telaşlı ya da geleceğe dair konularda böyle umutsuz ya da kaygılı birisi mi var arkadaşlar? Yani bu kişinin nedense çok yersiz yere çok büyütüyor o kaygıları. Bundan dolayı da bu kişinin birazcık haneyi kısmen negatif etkileme durumu var arkadaşlar. Yani olaylar kötü değilse bile kötü yönünden bakmak diyeyim. Böyle bir yapısı var.
Adında ya da soyadında D harfi olan, Denizli'nin D'si. Bir kişiden güzel bir telefon alacaksınız. Telefon diyorum ama bilmiyorum, mesaj, sosyal medya da olabilir. Yani e, yüz yüze değil, daha çok iletişim aracıyla göndereceği bir haber. Buna sevineceksiniz. Bir on gün içerisinde böyle bir durum olacak. Bunu görüyorum. Evet. Yeni bir başlangıç arkadaşlar. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak. Burada bir e, kurdele gibi çıkmış. Yani hayatınızda belki yeni aldığınız kararları yavaş yavaş uygulamaya koyuyorsunuz. Hani hayatımın geri kalanının ilk günü deriz ya, bunun gibi bir şey. Artık bundan sonra böyle olacak gibi yeni kararları devreye sokacağınız bir dönem olabilir. Bir de burada uzanmış yatıyorsunuz. Bir anda kendinizi yorgun, bitkin hissedebilirsiniz. Yani hastalanmak değil ama dinlenmeye ihtiyaç duymak diyeyim. Bedenen yorulduğunuzu, fiziken bir şey yaptınız mı bilmiyorum. Yapmadıysanız zihnin yorgunluğunun da bedene etkisi olabilir bu ara. Kendinizi daha yorgun hissedebilirsiniz. Nazar etkisi vesaire görmedim. Ondan kaynaklı değil ama e, birazcık bir şeyler sizi yormuş olabilir. Kafanıza kask takmışsınız. Şimdi kafanıza kask takmanız ne demek? Burada kendinizi bir yerlerde korumaya alıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki zarar görecekse de vücudum görsün, tamam, ama hani o önemli olan esas yeri bir korumaya alayım aslında. Hani zarar görmekten çekinme, çekinmemek ama bir taraftan da kısmen önemli olan bölgeyi koruma altına almak gibi. Aynen böyle, yani aslında size zarar verilebileceğini bildiğiniz bir ortama giriyorsunuz. Fakat tedbirli olarak diyeyim. Böyle bir şey. Bir de bir kalabalık ortam var. Ama eğlenceli gibi görünüyor da siz eğleniyor musunuz bilmem arkadaşlar. Ortam eğlence ortamı ama çok da ben sizi hani böyle hoplama zıplama kalabalık gürültülü ortamlara girme havasında görmedim ama giriyorsunuz. Belki mecburiyetten, belki belki havam değişir benzeri düşünceyle de giriyor olabilirsiniz ama ya ben kesin eğlenmeliyim, yüzde yüz eğleneyim mantığıyla girdiğiniz bir şey, bir ortam değil yani, kısaca onu belirtmiş olayım. Bir de son cümlemle bitirmek istiyorum falınızı. Burada bir açık ağız çıkmış. Yani dudak, dudağın ağzı açık arkadaşlar. Yani ağzı açık bir şekilde. Bu ne demek? Yani çok bomboş laflarla birisi sürekli bir laf bombardımanı gönderiyor. Yani orada bu kişiyi umursamamanız gerekiyor. Çok boş laflarla ortalığı karıştırmak ya da sizi kışkırtmak gibi ortaya laf atmak doğrudan size olmayabilir. Belki hane içinizde, ailenizle ilgili de geliyor olabilir. Bunu gerçekten umursamamanız gerekiyor. Bu kişinin bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Bir kadın dudağı olarak belirmiş çünkü. Ve son olarak bunu da söyleyelim ve bugün de sizin niyetinize yorumladığım falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.